Esselamu Aleyküm. Değerli kardeşlerim, birkaç gün önce gelen bir kardeşimizin o kardeşimize yapmış olduğumuz görüşmedeki bir hatıramızı inşallah konu yaparak sizin de inşallah ibretlik olarak göreceğinizi düşündüğüm için konu yapmaya çalışacağım. O kardeşimizin yaşı 44, o yaşa kadar evlenememiş. Evlenmemesinin sebebi çalıştığı maaşın anne babaya verdiğini, onlarla işte kendi hayatlarına sarf ettiğini, hiç onu düşünmediğini söyleyerek anneye babaya bir sitemli sözlerle onları anlattı. Daha sonra sohbetin ilerleyen saatlerinde bir bayanla beraber olduğunu, yani beraber derken arkadaşlık yaptığını, bu bayanın bir faiz borcu olduğunu, o faiz borcunun atıyorum 7 bin liraysa 9 bin liraya, 9 bin liraysa 12 bin liraya, 15 bin lira derken 20 bin liraya çıkmış. Bayanın da ödeyemeyeceği bir hal almış. Tabii o hanımefendi bu arkadaşa durumu ajitasyon tarzında, yani durumunu ajite ederek anlatıyor. O borçlara ödeyeceğine dair söz veriyor. Bu kardeşimiz anlattı bunları, sıkıntılarını derken dedim kardeşim, bu yaşa kadar annene babana sitem ediyorsun, benim aldığım maaşı bak eve verdiğim halde bana destek vermiyorlar, ben de bir ev yurt olamıyorum diye. Ama gidiyorsun hiç tanımadığın ama arkadaşlık yaptığın bir hanımefendiye yaptığı faizli harcamalar noktasında biriken borçlarına kefil oluyorsun. Bir de sohbetin içerisinde dedi, hocam dedi, o bayan kendisinin lezbiyen olduğunu da söyledi. Lezbiyen olduğunu da söyledi. Şimdi benim de tabi biraz hani onun inşallah ibret alır, ders alır düşüncesiyle. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Hem bir bayan, hani bayanın normal bir bayan olsa dersin ki yani arkadaş ileride ben henüz evlenemedim ama bu bayanla ciddi bir niyetim var düşüncesiyle borçlarına kefil oldum diyebilirsin. Lakin durum öyle bir farklı bir aleme giriyor ki paranın anne babana teslim ettiğinden dolayı onlara sitem ve kahır ederken, kahır okuyorken ama lezbiyen olduğunu söyleyen bir bayanın borçlarına kefil oluyorsun. Ondan sonra Yani dertlerine daha da üstün bir şekilde, daha da artarak bir şekilde dertlerine artırmaya çalışıyorsun. Dedim kardeşim, bir ata bin, bir ata bin, arkana bakmadan kaç oradan. Bakın, ata bin, arkana bakmadan kaç oradan. Niye? Şefkatini yanlış orada kullan. Kullanacaksan annene kullanmışsın, babana kullanmışsın. Bundan şikayet edilir mi kardeşim? Bundan şikayet edilmez. Lakin hiç acınmaya ihtiyacı olmayan, şefkate müstahak olmayan insanlara şefkatini kullanırsan kaderi ilahi de seni daha büyük bir sıkıntıya ne yapabilir? Koyabilir. O sıkıntıya girmemen için değerli kardeşim, hatanı anla, yanlışından dön, ileriye sakın bu işi götürme. Allah'la da dua et. Rabbim beni affeyle. Ya anne babama yapmış olduğum sitem ve kahırdan dolayı Rabbim beni affeyle. Onların helalini al. Ve o kadından da böyle meşru olmayan bir tarza arkadaşlık kurma kardeşim. Bu arkadaşımıza böyle bir mevzu ettik. İnsanların genellikle şefkat ve merhamet noktasında Allah bizim sinemize böyle bir şefkat merhameti vermiş. Lakin uygun olan yerlere, layık olan yerlere kullanmamız lazım. Ama layık olmayan kimseleri kullandığımız zaman böyle çarpılma yaşayabilir. Elimizde olan 3-5 kuruş paraya da birileri tamahkarlık yapabilir ve elden kaçabilir. Sizler de değerli kardeşlerim böyle bir pişmanlık yaşamamak için acaba ben şefkat ve merhamet diyen bu kimse buna layık mıdır, değil midir diye önceden düşün. Allah'a dua et. Yanlışlardan bizi korusun diye Allah'ın emirlerine karşı, yasaklarına karşı istikamet olalım. Rabbim de inşallah bizi hayattan böyle şikayet eden, hayattan böyle dertli, problemli, sıkıntılı bir hayat yaşayan bir insan değil de gülen, tebessüm eden, hayattan böyle zevk alan, dünyamız da cennet olsun, ahiretimiz de inşallah cennet olsun dilek ve temennilerle Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.